Son Periyot'un yeni sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Artık yeni bir platformdayız. Artık YouTube'a yapıyoruz bu yayınları. Siz de yeni bir platformda Yiğit Giray, Cumhur Yakar yayınlara devam edeceksiniz. Hoş geldiniz önce.
Hoş bulduk. Böyle bir ses tonuna alışık <laughs> değilim gerçekten yani. Çok seksi bir şey kattım programa.
Senin ses tonun bu değildi. Ne oldu?
Artık dijitale geçince böyle şeyler gerekliymiş dediler. Biz de programa dahil olduk. YouTube'dayız artık. Yeni sezon, yeni heyecanlar.
Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım. Yine konumuz son periyot dediğimizde NBA. NBA'de de çok güncel bir konu var artık. Stephen Curry, Ray Allen'ın 2973 3 sayılık rekorunu kırdı geçtiğimiz günlerde. Oyunun bir nevi çizgisini değiştirdi Stephen Curry 2010'lu yıllarda ve hala devam ediyor. Neler söylemek istersiniz Stephen Curry'nin bu performansı hakkında?
Büyüğümsün lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Teşekkür ederim. Hakikaten enteresan bir formata doğru gittik böyle yani 10 yıllık program 11. yılında bu sene son periyot ve değişik bir şekilde bakalım biz de farklı bir formatla keyifli olacakmış gibi gözüküyor. Özellikle arkadan bir ses gelince daha da eğlenceli oluyor. Curry ile ilgili şunu söyleyebiliriz herhalde. Yani kısa ve öz bir şekilde geçmeye çalışayım. Bu uzun girişi yaptıktan sonra Stephen Curry 2973 sayı Ray Allen'ı geçmeyi başardı. Ray Allen'ı bu rakama ulaştığında Ray Allen 38 yaşındaydı. 41 yaşında da aktif basketbolu hayatını bitirmişti. Tabii takımsız olarak devam ettiği için. Stephen Curry şu anda 30, 33 değil mi? 33 mü? 33 yaşında.
89'lu.
33 yaşında şu anda Stephen Curry. Yani bu da demek oluyor ki bir de pozisyonu icabı oynadığı oyuna baktığın zaman da daha rahat bir şekilde Ray Allen kadar oynayacağını da düşünürsek pek geçilebilecekmiş gibi gözüken bir rekor değil bu saatten sonra bence. Çok da hak ettiğini söyleyebilirim.
89 dedim ama 88'li de olabilir. Tam emin olamadım şimdi. Yani Stephen Curry ile ilgili söylenecek bence çok şey var tabii ki de en önemlisi modern zamanlarda 80 sonrasından bahsediyorum. Hani benim de aklımın erdiği zamanlar işte 93-94 sonrası basketbol, Jordan'ın ikinci dönemi. Onunla beraber, hani oradan keseyim ben tarihi. Jordan'ın ikinci dönemiyle beraber NBA'de gerçekten oyunu değiştiren iki tane oyuncu oldu. Jordan değil tabii, bunlardan biri Jordan değil. Jordan tarihin en büyük oyuncusu ama oyunu değiştiren oyuncu birincisi Shaq'tı. Herkesin bildiği üzere. Kabul ettiği de üzere bu arada. Çünkü adamın kendisi için pek çok kural değişti. Yani öyle bir pot altı dominasyonu vardı ki Shaq'ın. Baktılar rekabet bu şekilde devam edemeyecek. Shaq'la ilgili işte heke Shaq'lar vesaireler pek çok şey oldu. Boyalı alandaki pek çok şey yeniden düzenlendi. İkincisi de Stephen Curry. Oyunu değiştirenlerden. Bence öyle. Katılmayanlar olabilir buna. Shaq'tan sonra oyunu değiştiren ilk adam. Yani bundan bir 10-15 yıl öncesine gidersek 3 sayının basketbolda bu kadar önemli olmadığını biliyoruz. Aslında Stephen Curry diyorum. Steve Nash'in o Phoenix'i koşturduğu zamanlarda 2007-2006'larda Phoenix bunu yapıyordu. Yani 2000'lerin ikinci yarısından itibaren Phoenix bu oyuna geçmişti ama üçlü bu derece basketbolun içine sokan ve bu derece önemli hale getiren bir numaralı adam Stephen Curry. Zaten üçlüyü getirdiği nokta da bütün basketbolun kimyasını değiştirdi. Eskiden üçlük pozisyon icabı geldiği zaman atılan bir şeydi. Yani pozisyon hazırlanır, eğer uygunsa üçlük atılırdı. Bugün bütün takımlar daha hücum süresinin ilk 10 saniyesinde maçın hangi anı olursa olsun kaldırıp logodan üçlük sallayabilir duruma geldiler ki basketin geldiği nokta da burası oldu. Şu anda tüm uzunları da değiştirdi hatta, yani bu üçlük devrimi NBA'deki uzunları da etkiledi. Şu anda uzun atmayan neredeyse üçlük kullanmayan uzun yok NBA'de. Böyle bakıldığı zaman bence NBA'in devrimlerinden yapan oyunculardan bir tanesi Stephen Curry.
Çok güzel özetledin Cumhur Yakar ama takımlar fast break'te bile artık pota altına girip turnike bırakmak yerine üçlük kullanıyorlar.
Teşekkür ederim.
Bunları dahi görüyoruz. Oyun gerçekten çok büyük bir evrim geçirdi.
Demek istediğim de oydu zaten. Evet, yani aslında fast break birazcık daha farklı. O geçiş hücumlarında genellikle eğer pota altında takım arkadaşının olduğunu falan görürse eskiden de atılırdı o, kullanılırdı. Yani eğer o fast break hızlı hücuma, geçiş hücumuna eğer 3'e 1 falan çıkıyorsan o riski alırdın. Ama şu anda kimse tereddüt dahi etmiyor. Yani kimse sağına soluna bile bakmıyor bunun için. Hani üçlük atmak gerekir mi? Çünkü eskiden üçlük kullanmak için şöyle bir şey vardı. Yani çok net hatırlıyorum. Yiğit katılır mısın bilmiyorum. Biraz sessiz kaldım ama. Yani üçlük kullanırken ya Larry Brown'u hatırlayın. Mehmet Okur'u biliyorsun. Detroit'te çok mu konuştum?
Adam bugünü bekliyormuş. <laughs> Yemin ederim abi ben şeye takıldım.
Ya bayağı bayağı.
Dış ses bir de yorum katıyor. Yani yorum katıp bir de soru soruyor yani dışarıda.
Evet, katsın katsın güzel. O programa girmeden önce iki bölüm Yemekteyiz izledi.
Daha da enteresan.
Öyle geldi programa.
Güzel.
Larry Brown dedim. Dur konu dağılmasın, unutacağım şimdi. Larry Brown hatırlarsınız Mehmet Okur'un NBA'ye gittiği ilk dönem, sen hatırlamazsın dış ses. <laughs> Portakalda vitamin miydin? Yok.
Dış sese bu kadar yüklenmeyelim lütfen.
Tamamdır. Larry Brown Mehmet Okur'u kesiyordu takımdan. İstemiyordu üçlük atmasını.
Tabii.
Yani çok sonraları Jerry Sloan döneminde falan Mehmet Okur'un.
Abi şu an Drummond üçlük atıyor ya. Hani geç.
Ya durum herkes atıyor abi.
<laughs>
Atmayan yok yani. Denemeyen yok. JaVale McGee herkes yani. Herkesten üçlük denemesi de isteniyor. Bunun öncüsü adam da yani bunu bu noktaya getiren adam basketbola bu devrimi kazandıran bir numaralı isim. Ya başka başka koçlar vesaireler olabilir bunun arkasında. Ama bunu pratiğe döküp de bunun böyle olabileceğini gösteren bir numaralı isim Stephen Curry.
Kısa beş konusu da var Evet.
O da var. Çok yani bence basketbolu etkilediği çok alan var Stephen Curry'nin.
O da Curry, Golden State ve Steve Kerr olarak bakmak lazım.
Yani Stephen Curry'e şöyle bakılıyor ya, sadece üçlük atan diye bakan bir kitle var ya. Ya Stephen Curry kesinlikle öyle bir oyuncu değil. Bence NBA tarihinin gelmiş geçmiş en büyük 5 basketbolcusundan biri Stephen Curry.
Klasik 1, 2, 3, 4, 5 pozisyonları var.
Ya şöyle söyleyip kapatalım belki de olayı. Yani Stephen Curry oyunda olduğu anda topa hücumda hiç değmese bile o kadar yön veriyor ki hücuma. Direkt bir karşılaşmada yani işte bir takımın 120 sayısı falan, Golden State'in 120 sayısı varsa bu 120 sayının 50'sine 60'ına direkt etki ediyor. Topa dokunmasa bile.
Yani şöyle oluyor. Stephen Curry hücumda logoya kadar açılsın topu almadan tepede. Zaten bir onunla oraya kadar çıkmak zorunda. Hatta arkasında onu geçeceğini bildiği için ikinci savunmacı da hazır bekliyor yani kendini. Zaten böyle 1,5-2 adamı hiç topa dokunmasa bile meşgul etmiş oluyor. Yani oyunu da takım için hangi takımda oynarsa oynasın Stephen Curry fark etmez. Şu ana kadar tek takımda oynadı. Çok kolaylaştırıyor işleri. Yani basketbolu Stephen Curry ile basketbol oynamak bence inanılmaz zevkli bir şeydir. Tatmin öyle bir durumu tecrübe etmedik. Keşke edebilseydik ama gerçekten bence onunla beraber oynayanlar da inanılmaz keyif alıyordur basketboldan.
Curry oyunun geleceğini değiştirdi dedik. Bir de bizim geleceğimizi ilgilendiren bir kısım var. Alperen Şengün henüz çaylak sezonunda oyuncumuz. Ancak
Bağlayışı gördün mü?
Güzel güzel.
harika, harika da bir performans sergiliyor bu sezon.
Dış ses vay be.
Houston taraftarı onu çok seviyor. Bir fenomen olma yolunda ilerliyor. Cumhur Yakar çok sevmez böyle kelimeleri ama bir fenomen ilerliyor diyelim.
Fenomen denemez daha da.
Alperen Şengün hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya birinci sempatik, o yüzden Houston taraftarı oldukça seviyor. Cedi'nin başlangıcı gibi oldu biraz aslında. Hani karakter olarak, sempatiklik olarak filan Houston tarafından da oldukça sevildi. Şu anda tabii vermiş olduğu performansla baktığın zaman da şu an çaylak sezonunu karşılaştırdığın oyuncu mesela örnek olarak her yerde konuşulan Jokic'in çaylak sezonu performansı. Şimdi bunlara baktığında, aldığın süreye baktığında ve aldığın sürede neredeyse bir double double istatistiğe doğru yaklaştığını düşünürsen kaç şu anda istatistikleri yazdım şuraya. 9.5 sayı ortalamasıyla oynuyor. 4.8 rebound, 2.7 asist. Bunları 10, 14-15 dakika ortalamalarla falan yapıyor şu an. Yani tabii ki çok daha fazla gelişmesi gerekiyor. Çok daha fazla hücumda efektif olması gerekiyor ama zaten koçun da söylediği şey onun pas yeteneğinden faydalanmak istiyoruz. Pota altında çok daha fazla kullanmak istiyoruz. Bunların hepsi artı bir fizik kazanacak her şeyden önce. Fiziği de kazandığı zaman ben yani çok iyi bir yerlere gelebileceğini, NBA'de tutunan bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Bu sadece NBA ve Alperen açısından önemli değil. Aynı zamanda Türk basketbolu açısından da çok değerli olacak. Çünkü böyle bir adama yıllardır bizim ihtiyacımız var ve o yılların açlığını belki de onunla birlikte sonunda doldurmayı başaracağız ama daha biraz daha zaman gerekiyor tabii.
Biraz daha süre gerekiyor bir de.
Alperen Şengün için bence şu andaki bu kadar sevilmesindeki en büyük noktalardan bir tanesi değişik bir basketbolu. Yani adamın koşuş tarzından basketbolu oynayış biçimine kadar her şey kendine has. Çok gördükleri bir şey değil. Ya birbirine benzeyen basketbolcuları çok görürsünüz. Yani post yaparken, koşarken, serbest atış atarken vesaire vesaire. Ama Alperen Şengün'ün tamamen kendine has bir tarzı var. Hiç kimsenin de görmediği bir tarz bu. Enteresan bir oyuncu. Yani verdiği fake'lerden Avrupa'da bu tür uzunları görüyoruz. Yani oyunu oynamayı bilen en basit örneği işte yok hiç. Zaten Alperen'e de hemen şimdi Baby yok deme yakıştırmaları başladı. Ama Alperen'in böyle top sürerken posta aldığı zaman geriye doğru bir hafif yaslanırken bile dediğim gibi çok gördüğünüz bir tarz değil o. Adam şimdiden kendi tarzını oluşturdu.
Biraz nazar değdiriyoruz yani. Son Cleveland maçı baya baya kötüydü son Cleveland maçı ama genel itibariyle her hafta böyle bir jeneriklik bir hareketi vardı son maça gelene kadar.
Ya çok, evet, çok kötü, çok kötüydü. Çok yani muhakkak ki kötü maçları çıkacak. O önemli değil.
E tabii ki canım.
Ama kendine has bir tarzın olması, ya Amerikalılar çok sever böyle şeyleri. Şimdiden zaten o asistleri vesairesi çok fazla konuşulmaya.
Bir şey düzelteyim, pardon, çok özür dilerim. Cleveland dedim.
New York.
Cleveland rekor kırdığı maç zaten.
New York diyecektin.
New York maçı.
Evet doğru.
Evet.
Orada da Robinson çok ters bir uzun ona karşı. Ondan dolayı birazcık da fazla zorladı onu birebir bir mücadeleye.
Evet. Robinson çok atletik adam ya.
Çok atletik, çok kollar uzun. Her şekilde yetişti yani.
Evet.
Döndürmedi onu hiç. Zorlandı, bayağı zorlandı ama çok normal bunları şimdiden yaşaması. Alperen'i şöyle söyleyeyim, mesela vücudunun gelişmesini falan herkes istiyor ya şu anda. Hani bence o kadar gelişmesine gerek yok. Alperen eğer bu kıvraklığını kaybederse, çünkü Alperen'i şu anda Alperen yapan o boyuna rağmen çok elastik bir adam ya. Play-Doh hamuru gibi adam, farkında mısın? Yani çok enteresan eğilip bükülüyor böyle.
Orası öyle. Orası öyle ama bir güç şart ya.
Ya güç şart. Güç önemli değil. Ama kaslanması, birazcık daha kalıplanması, yani Jokic gibi bir kıvama gelmesi Alper'in oyununu olumsuz etkileyebilir diye düşünüyorum ben. Ya o elastikiyetini kaybederse Alperen, çünkü şu anda alameti farikası oymuş gibi görünüyor. Yani en azından bana öyle geliyor. Ondan dolayı ben o elastikiyetini kaybetmesini istemiyorum Alperen'in. Ama onunla beraber bir kas gücüne kavuşması bence dengeli ya.
Ve denge. Denge en önemlisi.
Yani çok dengesiz gibi görünüyor ama böyle Hacı Yatmaz gibi bir hali var adamın.
Ya ondan bahsetmiyorum. Şimdi pot altında daha fazla kullanmayı istediğini söylüyorlar ya, pot altında daha fazla kullanabilmek için de çok ciddi bir dengeye de ihtiyacı olacak.
Hı hı. Ya kütleye ihtiyacı var aslında, yani yere sağlam basması.
Yani her temastan sonra onu bitirebilecek bir dengeye ihtiyacı olacak.
Hı hı. Doğru. Yani işte o zaten direkt ağırlaşmasıyla alakalı. Kilo alması gerekiyor biraz.
Tabii.
Tabii yani şu anda mesela ayakları yok.
Ama bir Zion örneği vermeyelim burada.
<laughs>
<laughs> Aman. Aman, adamın kariyeri başlamadan bitiyor ya.
İnanılmaz ya. Zion'u da konuşsak olur da neyse onu başka bir programa saklayalım. Zion da gerçekten böyle otursam bir saat konuşulacak bir adam şu anda. Neyse Alperen'e geri dönelim. Ya şu anda yaptıkları iş inanılmaz bence. Dediğim gibi çok farklı bir basketbol oynuyor.
Houston taraftarının şu anda açık ara en sevdiği oyuncu durumunda. Zaten Houston'da sevilecek oyuncu da yok şu anda. Böyle bir boşluk da var yani onu da açıkçası kaymağını yiyor.
Niye? Bence Wood da çok iyi adam ya.
Öyle bir durum var. Ya var da Alperen'in oyun tarzı vesaire saha içinde yaptıkları bir de uzundan böyle bir şeylerin yani bunu guard yapıyor olsa tamam herkes kabul eder zaten. Görmeye alışkın şeyler bunlar. Ama bir uzundan bu derece oyunu okuyabilen ve oyuna aklını koyabilen bir uzun gördükleri zaman bence işleri değiştiriyor onlar için. Bu onların çok hoşuna gidiyor. Alperen'in de geliştirmesi gereken yönler var. Ne bunlardan bir tanesi? Dış şutu. Yani dış şutunu geliştirdiği zaman bambaşka bir yere geleceğini o da farkında. Çok deniyor ama şu anda yüzdeli attığını söyleyemeyiz. Bununla beraber orta mesafesini yine yani adamın tüm ayak oyunları Hakeem Olajuwon gibi yani o da biliyorsun bir Houston efsanesi. Muhtemelen Houston taraftarının özellikle yaşça birazcık da büyük Houston taraftarlarının hepsi Alperen pota altında topla buluştukları zaman direkt gözlerinin önüne bir Olajuwon geliyordur açıkçası. Dediğim gibi Avrupalılara has bir şey. Çünkü Olajuwon da döneminin çok farklı oyuncularından biriydi. Yani o NBA klasmanında çıkan bir oyuncuydu. Daha global bir oyuncuydu yaptıklarıyla. NBA'in çok görmeye alışkın olduğu bir oyuncu değildi uzun olarak en azından. Böyle bakarsak Alperen'in önü çok çok açık. Umarız Antetokounmpo'nun dediklerini de ekleyebiliriz buraya. Yani adamın limiti gökyüzü gibi dedi yani ama Alperen için bir sınır yok dedi ulaşabileceği yerde. Bakalım ben de öyle görüyorum açıkçası. Eğer böyle devam ederse çok büyük işler yapar.
Evet. <laughs> Ya şöyle söyleyelim hani açıkçası Mehmet Okur'la Hidayet'ten sonra heyecanlandığımız herhangi bir adam ben çok fazla hatırlamıyorum. Yani Cedi'ye baktığımda ilk girişinde, ilk sezonunda vesaire falan bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Furkan'da aynı şekilde bu kadar heyecanlandığımı maalesef hatırlamıyorum.
Ben Furkan'da heyecanlanmıştım bayağı.
Ben ikisinde de heyecanlanmadım ya. Yani geldikleri nokta, Furkan'ın noktası daha iyi şu anda bak. Cedi'ye göre bakarsan.
Ben Furkan'ın alt yaşlarda canlı olarak performansını da izlediğim için Furkan, ben çok, çok şey bekliyordum Furkan'dan.
Furkan daha iyi yerli şu anda. Furkan bak
Hala bekliyorum bu arada yani beklemiyorum değil.
bence şu anda önemli de pozisyon aldı o.
Hı hı.
Çünkü Philadelphia onsuz bir maça çıkıyor. Can çekişiyorlar. Dışarıdan üçlük atacak adam yok. Bu arada bu da kolumda takılı kalmış. <laughs> Yani can çekişiyorlar.
Dekor çaktırma.
Yani bu şey artık yeni gerçeklerimiz bir taraftan da. Neyse yani Furkan'ın durumu bence daha iyi ama ilk defa Alperen'de bu kadar heyecanlandım. Ömer'i de biraz daha görmemiz gerekecek tabii ki Miami'de. Şu anda süre alıyor. İşte Adebayo'nun yokluğu vesaire filan.
Ömer'in birazcık daha rol oyuncusu gibi. Yani Ömer çok iyi bir rol oyuncusu ve şey olabilir.
Evet.
Ama tekrarlayacağım bunu, kaçıncı kez tekrarlıyorum bilmiyorum ama Alperen gerçekten nevi şahsına münhasır bir oyuncu. Yani NBA'de şu anda bir örneği yok. Her haliyle bir örneği yok. Ondan dolayı zaten bu kadar ilgi çekmiş durumda.
Tabii oyunun güzelliklerini, geldiği noktaları konuştuk ancak yeni gerçeklere de dönmemiz gerekiyor. Yiğit Giray'ın da kolunda bir dekor vardı. Tüm dünyanın başında da şu an Covid gibi bir bela var.
Dekor.
Evet, o dekora bir dakika.
Bak biz burada konuşurken bizi hiç dinlemedi bu bağlamayı.
Dekor. Ama olsun.
5 dakikadır bekliyor, çok güzel.
5 dakikadır bu bağlama üzerine çalışıyor.
Abi bir de gülemiyordu oradan, bak şimdi böyle can çekişiyor orada. Yalnız aklıma da bir şey geldi. Başka bir konsept de yapabilirdik. Mesela adam siyah, ben beyazım şu anda. Mesela Alperen çok iyi oyuncu diyor ya falan. Hayır falan. <laughs> Demem lazım. Ters gitmek lazımdı. O da farklı bir şey olabilirmiş.
Bunlar da masaya yatırılacak. Ancak dekora dönelim şimdi. Dünyanın başında Covid gibi bela var. Takımlar da bundan çok muzdarip durumda son zamanda NBA'de. İlk çıktığı dönemlerde de yeni protokoller gelmişti. Takımlar çok çekmişti bundan. Ancak son zamanda vakalar yine çok arttı. Siz neler söyleyeceksiniz?
Valla sadece NBA'de değil işte görüyoruz. Premier Lig'de adamlar maç yapıyor. Maçlar iptal oluyor. Oyuncular çıkmıyor.
5 maç mı bu hafta? 5 mi 6 mı? Maç ertelendi.
Everton'ın dünkü Chelsea maçında kimse yoktu Everton'da neredeyse. Böyle takımın yarısından fazlası şeydi.
Manchester'daki Covid vakaları kaç oldu şu anda? 18 mi 19 mu açıkladılar?
Bilmiyorum bunlar normal Covid vakaları mı yoksa omicron denen şey mi hani bizi en başa çevirdi bilmiyorum ama hakikaten keşke kolumuzda bir dekor olarak kalsa ama dekordan çok daha fazlası olacak gibi gözüküyor. Ayhan arkada işte mesela bizden korunuyor şu an. <laughs> Takmış durumda. Yani NBA'deki vakalar da çok enteresan boyutlara ulaştı. Bu maçlar neden oynanıyor bilmiyoruz. Abi ben burada bakıyordum işte listeye biraz önce. Yani Chicago Bulls'ta 4, 5, 6, 7, 8, 9 oyuncu. Brooklyn'de LaMarcus Aldridge, Ben Bruce Brown, Carter, James Harden, James Johnson, Paul Millsap, bunların hepsi tabii bunlar Covid anlamına gelmiyor. Covid protokolleri sebebiyle bu adamların hepsi şu anda karantinaya girmiş durumda oluyor. Baktığın zaman Boston hadi yırtmış. Los Angeles Lakers bugün mesela Westbrook, Dwight Howard. Şimdi maç yaptıkça bu sefer artmaya da başlayacak bu konular. Sadece NBA için de geçerli. Mesela Milwaukee Bucks, Antetokounmpo yok. Adamlar oynuyorlar, kazanmaya da devam ediyorlar ama şimdi bir de işin global olarak baktığımız zaman EuroLeague tarafı da var. Fenerbahçe çift haftalı maçlar var. Fenerbahçe oraya gidiyor, buraya geliyor. Efes oraya gidiyor, buraya geliyor. Yani bütün takımlar yer değiştirip duruyorlar ve bu çoğalacakmış gibi duruyor yine. Arada aşısız oyuncular da var çünkü.
Tekrar bir başa sarma durumu var vakalarda.
Gerçi şey oldu, aşısız oyuncular da var çünkü lafı doğru bir yere gitmeyebilir. Hani Allah korusun anlamında söyleyeyim hani. Çünkü aşısız oyuncuların daha fazla şey yaptığı mantığı çıkmasın buradan ama Allah korusun açısından söyleyelim. Sanki daha da artacakmış gibi gözüküyor bu. Bilmiyorum yani nereye gideceğiz. Yine bir kapanmaya doğru gidecek gibi.
Ya <laughs> önünü alamadık. Bozdu. Bozdukça daha da bozdu Covid. Önü de alınabilecekmiş gibi değil. Yani bugün aralığın 17'si. Tam 2 yıl önce bu vakitlerde hatırlıyorsunuz işte 2019'un aralığında bu muhabbet çıkmıştı.
Evet.
Bu kadar yoğun değildi ama tabii ki işte Covid vesaire bir şeyler bir şeyler konuşulurken zaten 2020 ile beraber o sürece girdik vesaire. Aradan 2 yıl geçti. Tam 2 yıl geçti ve hala bunu konuşuyoruz ve acaba başa mı saracak diye de şu anda da söylüyoruz bunu.
Benim söyleyeceğim sözler tükendi Covid ile ilgili. Zaten yani o kadar da çok fazla şey duyduk, dinledik. Artık bir yerden sonra benim beyin de almamaya başladı. Yani Covid ile ilgili bir şey duyduğum zaman cidden 2 yıl boyunca yani herhangi bir şeye bu kadar çok maruz kalsan zaten bir yerden sonra biliyorsun bir tepki verirsin.
İşte bu noktaya geliyorsun ondan sonra yani ilk başladığında böyle aldığımız sütü bile evde <laughs> sabunlamaya falan çalışıyorduk böyle ama.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Daha dün aynı muhabbeti kardeşimle beraber yaptım.
<laughs>
Yani çünkü yine bir şeyleri siliyordu o böyle şeyle. Özel dezenfektanlar falan var ya. Hala mı dedim ben? Yok her zaman yapmıyorum da işte şimdi dışarıdan valizle falan geldim diye böyle bir kötü hissettim dedi. Ama dediğim gibi yani o yoğunluğu bu şekilde 2 yıl boyunca kendi içimizde böyle bir de sadece kendimiz de kurmuyoruz bunu kafadan. Yani konuştuğun herkes ve etrafında, çevrendeki, dünyadaki herkes bundan bahsedince ben de şu anda Covid şey olmuş durumda. İçi boşalmış bir kelime gibi. Yani bu şey anlamda söylemiyorum bunu. Aa, ne güzel kafam bomboş, çok steril vesaire diye söylemiyorum bunu. Sadece çok fazla maruz kaldığım için artık bir anlamsızlaşma durumu var. Ama görünen o ki Omikron'la beraber işte Omikron'u zaten yine böyle bir çok fazla tereddüt duyuyor insanlar, bilim dünyası vesaire. Umarız olmaz. Yani dileğimiz o. Ama tedbirli olmak lazım çünkü bir sanki yine başa sarma olayı tekrarlanıyormuş gibi bir durum var, bir his var.
Ya bunu yakın zamanda göreceğiz zaten. Takımlar böyle 8-9 kişi eksik oynadıktan sonra bir noktada maçlar iptal edilmeye başlayacak. Premier Lig'de olduğu gibi. Ve ondan sonra da belki de yine kapanmaya gidecek ligler. Bilmiyoruz.
Covid hakkında söylenecek sözler tükendi. Bölüm de bitti.
Ulan Covid ben senin diye böyle. <laughs> Mesela yani mesaj vermek gerekiyorsa buradan anamızı ağlattı 2 yıldır.
Oldukça uzun da bir program ancak dijitaldeyiz.
Oldu mu o kadar ya?
Ben de yok, yıl olarak
15 dakika yapacağız dedik.
15 dakika yapacaktık da Cumhur'u şey yapamadık, tahmin
uzun.
Ya evet, ben kısa konuşamıyorum maalesef.
edemedik.
Böyle bir huyum var. Niye böyle bilmiyorum ama 23 dakika mı?
23 mü? 23 mü?
Çok da değilmiş ya sanki.
8 Cumhur yüzünden artı 8 Cumhur.
8, evet. Özür diliyorum. Senden de özür diliyorum yani.
Önemli değil.
Programda da bunun üzerine yok.
Problem değil, sen keseceksin. <laughs>
Son periyotu televizyonda yaparken de aynı eleştiriler geliyordu. Yiğit'in sözünü çok kesiyorsun, çok fazla konuşuyorsun. Haddini bil, sen sunucusun diye.
Estağfurullah, ne demek.
Dış ses faktörü de 2 dakika yazar ama bu bölümde.
<laughs> O da var tabii. Dış sesinde kendince bir özgül ağırlığı var. Orası muhakkak.
Bölüm bitti. YouTube'da devam edeceğiz yeni bölümlere. Artık vedalaşalım.
Biraz daha enerjik bir şekilde vedalaştık galiba.
Evet, girişe göre daha iyi oldu bu veda.
O karizmasını bozmuyor bu. PES'ten düşük böyle.
Öyle mi?
Öyle takılıyor.
İyi o zaman. Görüşmek üzere.
Bana böyle söylendi. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.